Şaşırmadım desem yalan olur doğrusu. Parayı alır kaçarsın diye düşünüyordum.
Vallahi ben de şaşırmadım desem yalan olur. Senin kafası çalışan bir kadın olduğunu düşünmüştüm.
Hadsizlik etme. Hem biz seninle ne zaman senli benli olduk? Sen önce bir kendine gel, sonra çık git evimden.
Sırf oğluna ben haklı çıktım diyebilmek için her şeyi mahvettin ya. Para olayını açık etmeseydin biz sessizce gidiyorduk buradan, dönmeyecektik. Şu saatten sonra olacak her şeyin sorumlusu sensin.
Çık git evimden.
Sen ne kadar bencil bir kadınsın ya. Yazık senin çocuklarına. Vallahi çok yazık.
Defol!
Gidiyorum zaten, merak etme. Ya bir valize de mi koyamadın ya? Tıkmışsın her şeyi çöp poşetine. Buruş buruş olmuşlar.
Bütün derdin bu mu şimdi Canikom? Nerede kalacaksın şimdi sen?
Ay vallahi bu kadar dert etme kendine, hasta olursun Damla. Ben bulurum kalacak bir yer, merak etme.
Ha. Bulabilseydin benim evimde kalmazdın zaten. Bana bak. Babama ben atar yapmıyorum. Sen kimsin ki ya?
Damla bak kuzen muzen dinlemem. Senin ağzını bir tane çakarım ya. Ankara'yı kazandım kızım ben. Sana bekçilik yapmak için burada okuyorum. Unutma tamam mı bunu? Dayımın bana verdiği her şeyi misli misli geri ödedim ben.
Nankörsün kızım sen. Halam öldüğünde baban seni yetiştirme yurduna verecekti. Biz olmasak sürünürdün be sen.
Eyvallah Damla. Eyvallah.
Durumlar gergin galiba. Sesiniz dışarıya kadar geliyor da.
Üf, klasik Hazal'ın atar giderleri. Çekemeyeceğim zaten. Gel git çıkıyorum ben. Paran da yoktur şimdi senin. Bırakıyorum şuraya.
Defol git, yemin ediyorum parçalarım burada.
Seni düşünen de kabahat be. Haklısın, ben salağım.
Aynen öylesin. Defol git ya. Aptal. Sen ne istiyorsun ya? Sen ne istiyorsun? Niye geldin?
Ne yaptınız diye merak ettim. Feraye ile gidiyor musunuz bugün? Yani Damla da bir şeyler biliyordur diye öyle geldim. Seni bulmak bana da sürpriz oldu.
Gidemedik. Bir düşmediniz ki yakamızdan. Bir bitmediniz abi.
Ben ne yaptım kızım, Allah Allah. Bismillah, daha yeni geldim ben. Feraye nerede? İçeride mi? Ha?
Yok Feraye falan. Ateş'le birlikteydi, en son çözdüler sorunu.
Ne? Nasıl ya? Evleniyorlar mı?
Evet, evleniyorlar. Yaman geldi ilk buldu bizi ama sorun çıkarmadı. Çözmüşsün o durumu, aferin.
Bir dakika, bir dakika. Ben hiçbir şey çözmedim. Abim gidiyor benim.
İyi defolsun gitsin nereye gidiyorsa, durduğu kabahat.
Hazal'cığım, abim hakkında düzgün konuşur musun? Bak pişman olacağın şeyler söylüyorsun.
Oh, boş konuşmaya başladık. Okan'cığım hadi seni kapıya alalım. Hadi.
Bir dakika.
Damla seni evden mi kovuyor?
Okan güle güle.
Bir dakika. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok. Ben bakarım başımın çaresine. Hadi. Hadi. Ay.
Senin eşyaların mı bunlar?
Dayım para vermem deyince ağzıma geleni söyledim. Damla'ya at onu evden demiş. O da eşyalarımı toplamış işte.
Çöp poşetine mi koymuş? İnsanda biraz utanma olur gerçekten ya.
Damla ve utanmak çok bir araya getiremedim ikisini ya.
Evet, doğru. Dayın seni aradı mı hiç?
Aramaz ki. Sığıntıyım ya ben Feraye. Annem yok. Babam bırakıp gitmiş zaten. Ben kimim ki? Önüme attığı bir lokmayla doyduğum dayıma laf ediyorum ya. Yalvarmam için yapıyor işte.
Çok bekler. Hadi bize gidiyoruz. Hadi.
Ya hayır. Ya Feraye bırakır mısın lütfen?
Hadi.
Ağır ya.
Hayır değil. Değil daha ağır. Sen onları alırsın. Hadi.
Ya Feraye ben sana yük olmak istemiyorum. Yurtta kalırım.
Hazal saçmalama. Ayrıca yurtta yer yok.
Kızım sen bana kızgın değil misin ya?
Benim için ne kadar korktuğunu o kadar iyi biliyorum ki. Yoksa hayatta Gülfem Hanım'dan o parayı almazdın sen.
Evet. Hepsini geri verdim zaten.
Söylemene bile gerek yok. Çünkü benim arkadaşım tam olarak bunu yapar. Evet, yalan söylediğin için sana kırgınım ama o da birkaç güne geçer herhalde.
Ya kızım çok seviyorum ben seni ya. Çok seviyorum. Bu hayatta en çok seni seviyorum. Hatta galiba sadece seni seviyorum.
Şımarma. Ben de seni çok seviyorum. Şımarma.
Şamaracağım.
Tamam hadi. Hadi gidiyoruz hadi.
Ya çok merak ediyorum. Anlat bana ne oldu ya?
Yolda konuşuruz.
Tamam bakalım.